Merhaba çocuklar. Bugün yeni bir konuya geçiş yapıyoruz. Konumuzun başlığı veri toplama ve değerlendirme. Veri toplama ve değerlendirme konusu. Önce başlıktaki şu veri kelimesinden başlayalım. Çocuklar, veri herhangi bir durum, konu, olay hakkında elde ettiğimiz bilgiler demek. İlk bilgi. Veri ilk bilgi demek. Bu bilgileri göstermek için iki çeşit tablodan yararlanıyoruz. Bu tablolarımızın ismi, birincisi çetele tablosu, ikincisi sıklık tablosu. Bunları geçen yıldan hatırlıyorsunuz. Çetele tablosu verilerin çizgiyle gösterildiği tablodur. Çetele tablosu neymiş? Verilerin, bu bilgilerin çizgilerle gösterildiği tablodur. Bir de sıklık tablomuz var. Sıklık tablosu ise verilerin sayılarla gösterildiği tablodur. Bunda da sayıları kullanıyoruz. Şöyle şuradan bir örneğimizi gösterelim. Bu çetele tablosu gördüğünüz gibi çizgilerle gösterilmiş. Fakat bu çizgilerin bir özelliği var. Şurada hemen gösterelim. Çetelede çizgiler çocuklar beşerli gruplar şeklinde gösterilir. 4 tane dikey çizgi, bir tane de yatay çizgi şeklinde yapılır. Şu şekilde. Bazen çapraz çizgide atabiliriz. Şöyle 1, 2, 3, 4 çapraz çizgide görebiliriz böyle. Ama genelde biz bunu kullanıyoruz. Bu şekilde çizgilerle gösteriyoruz. 5'e kadar ulaşınca bu şekilde kapatıyoruz. Sonra yeni bir gruba geçiyoruz. Çetele tablosu anlaşıldı herhalde. Verileri yani bilgileri böyle çizgilerle ifade ediyoruz. Sıklık tablosu ise verileri yani bilgileri sayılarla ifade ettiğimiz tablo. Burada çizgileri sayacak olursak 1, 2, 3, 4, bir de yatay çizgi var 5. Sabah 5 çizgi varmış sabah için. Burada ne yapmışız? Sabah için 5 sayısını yazmışız. Burada öğlen için 1, 2, 3, 4, 5. Yine bir grup var. 5'li bir grup. Sonra 1, 2. Bir beşli grup, bir de ikili var. 5, 6, 7. Biz öğlen grubuna ne yazmışız? 7 yazmışız sayıyla. Yine çetele grubunda akşam için 3 çizgimiz var. Sıklık tablosunda da ne yapmışız? O 3 çizgiyi 3 sayısıyla göstermişiz. Bizim burada size soracağımız sorular iki çeşit. Birisi, örneklerimiz iki tane olacak. Birincisi size çetele tablosu vereceğim. Sıklık tablosu olarak gösterin diyeceğim. İkincisi de sıklık tablosu vereceğim. Çetele olarak gösterin diyeceğim. Önce birinci örnekten başlayalım. Diyor ki yandaki çetele tablosunu sıklık tablosu şeklinde gösteriniz.
Çetele tablomuza bakıyoruz. Muz, elma ve kirazı gösteriyor tabloda. Muzdan kaç tane varmış? Bakıyoruz. Bir burada beşli bir grup var. Bir tane de yanında var. 5, bir daha 6. Hemen sıklık tablomuza sayı olarak 6'yı yazıyoruz muz grubuna. Daha sonra elmaya geliyoruz. Bakıyoruz 2 çizgi var. 1, 2. Elma yerine sıklık tablosunda 2 sayısını yazıyoruz. Kirazı da aynı şekilde sayıyoruz. Burada bir beşli grup var. 5'ten sonra sayıyoruz. 6, 7, 8, 9. 9'muş. Kiraz yerine de 9 sayısını yazıyoruz. Böylelikle çetele tablosunu sıklık tablosuna çevirdim. Gördüğünüz gibi çok kolay. İkinci örneğimize geçelim. Şöyle önce görüntüyü alayım. Evet. İkinci örneğimizde de çocuklar gördüğünüz gibi sıklık tablosu verilmiş. Yanındaki sıklık tablosunu çetele tablosuna dönüştürün diyor. Sıklık tablosu verilmiş. Çetele tablosuna dönüştürün diyor. Hemen biz buradaki sayıları ne yapacağız? Çizgilere dönüştüreceğiz. Hikaye kaç taneymiş? 9 taneymiş. Ben de ne yapacağım? 9 tane hikaye için çizgi çizeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. nasıldı? Yataydı. Beşli gruplar halinde. Bu beşli oldu. Sonra 6, 7, 8 ve 9. 9 tane hikaye yaptım. Tekrar sıklık tabloma gittim. Şiir 2 taneymiş. Hemen 2 tane şiir. Birinci çizgim, ikinci çizgim. Masal 4 taneymiş. Geldim masal 1, 2, 3 ve 4. Roman ise 6 taneymiş. Geldim roman yerine 1, 2, 3, 4, 5.'yi buraya çizmiyorum. Grup halinde yapıyorum. Şöyle yatay bir çizgi 5 oldu. 6.'yı da yanına yapıyorum. Bu şekilde sıklık tablosunu çetele tablosuna çevirdim. Size sorulacak olanlar çeteleyi sıklığa çevirin, sıklığı çeteleye çevirin. Çok kolay değil mi? İyi günler. Sonra size grafiklerle ilgili diğer videoyu göndereceğim.